Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Bugün bir yorumu daha gerçekleştireceğim. Kardeşim yorum atmış. Amca bir golfle bizi bir tedavi et demiş. Bir golf buldum. İnşallah gider bu üçüncü golf. İkisi gitmedi. Bu üçüncüsü. Bunda değişik bir şey yapmışlar. Egzantrik. Ay. Çok değişik bir şey. O yüzden ben bir hızlıca başlayayım. İnşallah. Aha vitesi atmış lan. Tamam, okey okey. Okey. Tamam, anlaştık. Bu şey normal. Bir trafiğimizi kuralım. Valiz'i sonra herhalde başlarız. Aa çok güzel, çok güzel. Hava durumunun da bir şeyler yapsaydık be. Hava durumunu da az bir şey değiştirelim. Bu değil. Buradaydı. Şöyle gündüz ışıklarına doğru. Normalde yağmur yağıyor ama yağmur gözükmüyor. O yüzden normale geçelim. Clear. We are clear. Oğlum. O clean'di lan. Neyse. Ben büyük ihtimal fazla konuşamayacağım. Adam akıllı iyileşemedik. Ondan dolayı iki tıkla devam edelim. Size bırakıyorum yorumlarda. Bana araç önerebilirsiniz. Ben o şekilde devam edebilirim. Bu araba beni konuşturtmayacak bugün belli. Gök gürültüsünde şey yapıyor. Azaltalım şuradan şeyimizi. Hop, azalt azalt azalt. Gök gürültüsü gibi anasını avradını. Oğlum ne arada çıkıyorsun? 6'dan daha istemeyin, çıkamam. Vites ayarı yapmadık ona. Basıyorum ama Allah çarpsın var bu. Ya babanızın düşmanları nasıl bir trafik oğlum burası ya. Bu yine her zaman bildiğimiz gibi direkt. Oğlum çok seri bu araba. Minibüsçü oldum lan burada. Babacım bir yer açayım, bir yer açayım, hadi bakayım. Çat. Allah cezanı verme. Tıp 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 tıp.
Kornası çalıyor ama bağırmaktan durmuyor ki araba. Ah. Devam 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 devam. Lan arabanın içinden ses gelmiyor. Çok fazla yalıtım yapmamışlar hacı. Daha doğrusu çok yalıtım yapmışlar. Aho, aho, hey. Çok fena döndük be kardeş. Dayıcım geçer misin? Hadi kurban olayım. Bizi bekletme bak. Bak gök gürültüsü yapacak. <clears throat> Altıya değil. Oğlum geri lan, geri lan. Abi bu vites nasıl bir şey ya? Tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Gök gürültülü adam. Arabanın içinden biraz geçtik ama olur öyle şeyler, olur. Bak hele bak. Ben bu şekilde motoru indiririm, az kaldı. Araba dönmüyor ki. Allah çarpsın. <laughs> Ben de niye zorluyorsam. Araba bir şeyleri indirdi, Allah çarpsın. Gitti lan, motor mu gitti? Devam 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 devam. Çat. Makas amca. Reis yedim yok, yedim yok. O yüzden azaltalım. Gazı çekelim ayağımıza. Bu ayarda gidebiliriz abi. Çok tatlı. Mavi alev atıyor oğlum. Mavi alev atan araba mı olur lan? Ejderha mısın sen? Ana. Makas amca firarda, Allah çarpsın. Gidiyor bak. Çok az arabamız var. Ama o ne oğlum? Düz git, düz git, düz git. Allah. İyi ki bir makas amca dedik ha. Gök gürültüsü gibi motor koymuşlar bunu. Bu oğlum ya.
Lahma gidiyor ha bu araba. Tam Icardi yapacaktım. Icardi'ye izin vermedi araba, iyi mi? Oğlum bu ne lan? Bak deli dehşet şeyler yapabiliyorum arada. Ah be, oradan da geçseydim. 5'te olur ya. Bu tam bir makas canavarı. Ama yeter bu oğlum be. Hadi be, kurban oldum. Hızımızı biraz yavaşlatalım. Arabada 7 var, bende 7 yok. İlk defa buraya geliyorum. Ay yok, dün akşam da geldik galiba. Ama ey. Gitti galiba, gitti. Ama siz gitmezseniz, o gitmezse, ben gitmezsem kim gidecek oğlum burada? Tünelde bir başka oluyor. Allah. Direksiyonu bana bırak. Gişelerdeyiz yine, gişelerdeyiz yine. Ay. Reis yapmıyorum. Yedim yok, yedim yok. Ha. Oğlum eksantrik şeyler çıkıyor burada bak. 7 vitesli araba almışım. Ben de 7. vites yok. Nasıl açacağız onu? Ah be. Ucundan. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Evet, 1. Boğaz Köprüsü'ne yaklaşıyoruz arkadaşlar. Tabii bayram arifesi değil. Bayramda olduğumuz için şu an boş olabilir de. Normalde çok kalabalık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışalım. 7'ye gerek var mı? Yok. Azıcık kovalamaca. Ah be, kovalayacak kimsem yok şurada. Ah keşke, ah keşke. Motoru 7'de indireceğiz. Hadi bakalım. Al aradan gireyim ya. Al.
Oğlum az kalsın arabayı alıyorduk bak. Boğaz Köprüsü'ne bu kadar hızlı gelen ilk insanım galiba. Yani bu videolarımdan dolayı. Sana çarpmak istemezdim. Vay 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 vay. Köprüde dehşet. Amcanız firarda Allah'ıma gidiyor. Bak. Helal lan. Ulan aldı. Kulağımı deldin kulağımı be. Nasıl bir motorun var senin? Kaçtan? 243. 7 olsa 40 günaydın. Ama 7 yok. 40. Sakin sakin gidelim ya. Ortayı boşaltmışlar, ben geliyorum ya. Yoksa öyle şeyler yok. O üçlü orada mı? Haydi oğlum. Haydi bakayım. Aa güzel. Quaresma. Tamam tamam tamam. Sen 7'yi istiyorsun. Bizde 7 yok. Otomatik viteste de geri yok. What is this lan? Hiç yakıştı mı? Başa sardık. Üzdü. Seri üzgün. Çok iyi gidiyordum aslında. Neyse. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.